Merhaba. Roger Garaudy'nin İsrail, Mitler ve Terör kitabından devam ediyoruz. İsrail, Mitler ve Terör'de Garodi birinci bölümde özellikle Siyonist Antifaşizm efsanesi diye başlıkla devam ediyor. Bu bölümde Garaudy'nin şunu ele aldığını göreceğiz. Özellikle antifaşizm, yani Adolf Hitler'in Yahudilere uygulamış olduğunu veya Mussolini'ci bir siyaset biçimine karşı bir rahatsızlık olduğuna dair bir kabul söz konusu. Fakat Garodi bu kitabında, özellikle burada Nazilerle Siyonistler arasında öyle zannedildiği gibi Yahudileri düşünen, Yahudileri Hitler'in zulmünden, Erikan aynı zamanda davası söz konusu, onların zulmünden kurtaran bir söylemin aslında bir gerçeklikten ziyade efsane olduğunu dile getiriyor Garodi. Ve şöyle bir alıntıyla başlayalım isterseniz. Ben Gurion'un şu ifadesi Garaudy'nin tam da anlatmak istediğini bu bölümde dile getiriyor. Bir Yahudi devleti kurma rüyamızı gerçekleştirmiş olmamıza rağmen henüz işin başındayız. Bugün İsrail'de dokuz yüz bin Yahudi var. Halbuki Yahudi halkının çoğunluğu hala dış ülkelerde bulunuyor. Gelecekteki vazifemiz bütün Yahudileri İsrail'e getirmektir. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuzda Gurion'un bu ifadesiyle Garodi şunu gözümüze e, özellikle dikkatimizi çekilmeye çalışıyor ki ifade şu: orada Yahudilerin rahatta ve güvende yaşayacakları bir toprak inşa etmekten ziyade toprağa göre bir ulus oluşturmanın daha ön planda olduğunu siyasi Siyonizmin gösteriyor. Şimdi birinci bölümün birinci bölümde dile getirdiği özel siyasi Siyonistlerin asıl gayesi işte Yahudilerin hayatlarını kurtarmak ve Yahudilerin hayatlarını kurtarıp onların güvende yaşayabilecekleri bir coğrafya inşa etmekten ziyade Filistin'de bir Yahudi devleti kurulacak ve bu Yahudi devletine gelebilecek olan Yahudiler sadece kurtarılması gereken Yahudiler olarak görüldüğünü e, görüyoruz. Ve özellikle Hitler'e karşı savaş başladığında Yahudi örgütler e, müttefikler safında tamamen bir araya geliyorlar. Müttefikler safında hepsi bir arada olmasına rağmen Hitler'e karşı Alman Siyonist gruplar ise bunun beklenenin tam zıttı bir şey gösteriyor, bir tepki gösteriyor ve göstermiş olduğu tepki şu: Hitler'le yani Nazilerle anlaşma yoluna gittiğini görüyoruz. Yani Hitlerci otoritelerle gizli bir anlaşma yapıldığı Garodi'nin kitabında dikkat çekiliyor. Ve yapılan bu anlaşmada da e, Nazi, Nazizmin ve Naziliğin Yahudilere yapmış oldukları zulümlerden çok da şikayet, müşteki olan bir üsluptan ziyade e, Nazilerin e, yapmış oldukları, takip etmiş oldukları siyasetin hiç de kendi aleyhlerine olan bir süreç olmadığını gösteriyor ve bununla ilgili yapılan anlaşmalar kitapta dile getiriliyor. Ve şu kitabı muhtemelen e, ilgilenenler duymuşlardır. Hannah Arendt'in Kötülüğün Sıradanlığı diye Türkçe'ye kazandırılan Eichmann'ın bir e, Kudüs'te diye bir davası söz konusuydu. Bu davayı e, dile getiriyor Garodi ve bu davada dile getirilen husussa şu: Eichmann e, bu davada Nazilerle Alman e, Siyonistler arasındaki ilişkilerin ne boyutta olduğunu, ne tür anlaşmalar yapıldığını o Nürnberg mahkemelerinde dile getiriyor. Ve Hannah Arendt kötülüğün sıradanlığında, ki buna Garodi de kitabında özellikle dikkat çekiyor, bunları ortaya koyduğu için daha sonra yazılacak çağdaş son dönem Yahudi çalışmalarında Hannah Arendt'in bu kitabına ne bibliografik ne de indeks olarak hiçbir şekilde atıf yapılmıyor. Çünkü burada Siyonistlerin Nazilerle kurmuş olduğu ilişki veya yapmış olduğu anlaşma bu siyasi Siyonizmin asıl amacının Yahudileri kurtarmak olmayıp aslında Yahudi Filistin devletine devşirilecek olan Yahudiler olduğunu amaçlarının göz önüne e, göstermiş veya sermiş oluyor. Şimdi kitabın e, bir yerinde şu ifadeyi aktarmak istiyorum. Yahudilik için yararlı olabilecekleri öncelikle kurtarmaya çalışmamalı mıyız? Soruyu bu şekilde sormamın gaddarca olduğunu biliyorum. Fakat maalesef açıkça ortaya koymalıyız ki eğer biz elli bin kişi arasından ülkenin inşasına ve milli rönesansa katkıda bulunabilecek on bin kişiyle bizim için bir yük veya daha doğrusu ölü bir yük haline gelecek olan bir milyon Yahudi arasında tercih yapacak olursak, yüzüstü bırakılan milyonların ithamlarına ve çağrılarına rağmen bizler kurtarılabilecek olan on bini kurtarmalı ve bunlarla sınırlı kalmalıyız şeklindeki bir açıklama. Şimdi bu açıklama bize tam da Garodi'nin bu bölümde göstermeye çalıştığı hususu işaret ediyor. O da neydi? Evet, bizim yani Yahudiliğin hedefinin veya Filistin'de siyasi Siyonist bir devlet kurmanın hedefinin Yahudilerin onları çekmiş oldukları veya yaşamış oldukları Holocaust'tan kurtarmak değil ki bunlar belki de işte elli bin kişi veya çok daha yüksek oranda nüfusta insanlar olabilir. Bunları o zorluklardan veya o işkencelerden veya o Holocaust'tan kurtarmaktansa Kurulacak olan Filistin'deki devlete onlara yeterli bir insan, kaliteli bir insan ve aynı zamanda zengin insan kalitesi olabilecek on bin kişiyi kurtarmanın kendileri için daha faydalı olacağını ve buradaki tercihlerini o on bin kişiden yana kullanacaklarını dile getirmiş oluyor. Ve bu fanatik tutum işte bazı e, Yahudiler tarafından da kınandığını biz göreceğiz. Yani burada o fanatik tutum e, öyle bir e, eleştiriye tabi tutuluyor ki ve siz gerçekten verilen bir mücadele, özellikle Alman Siyonistlerinin vermiş oldukları mücadele bir e, Yahudi mücadelesinden daha ziyade bir toprak mücadelesi ve bu toprağa layık bir ulus inşa projesi olduğu yönünde eleştiriler yapılıyor. Ve aynı zamanda yine bu bölümde Garodi şunu da gösteriyor. Hitler'in malum ırkçı söylemleri, ırkçı söylemleri o kadar ileri boyuttaydı ki saf kanı sağlamaya çalışma veya saf kanı bulmaya çalışma gibi bir hedefi vardı. Yani saf Alman kanını bulma. Ve burada e, Alman Yahudileri ve Alman Siyonistleri Hitler'le zaman zaman görüşerek şunu söylüyorlar. Diyorlar ki evet biz sizi anlayabiliyoruz. Çünkü bizim de yapmaya çalıştığımız şey saf, ari bir e, Yahudi ırkını veya kanını bulmaya çalışmak. Şuradan okumama müsaade edin. Irk kelimesini, ilkesini temel almış olan yeni devletin kuruluşunda bizler cemaatimizi bu yeni yapılara uydurmaya temenni ediyoruz. Yani bizler de aynı şekilde ırk temelli bir devlet öngörüsü veya bir idealiyle hareket ediyoruz. Yahudi milliyetini kabulümüz ise Alman halkıyla ve onun milli ve ırki gerçekleriyle açık ve samimi ilişkiler kurma yoluna imkan vermektedir. Bu tavrımız şüphe götürmez çünkü bizler bu temel ilkeleri küçük görmüyoruz. Çünkü bizler de Yahudi topluluğunun saflığının korunması için karma evliliklere karşıyız. Kendilerini temsilen konuştuğumuz, kimliklerinin bilincinde olan Yahudiler Alman devlet yapısı içinde yerlerini alabilirler. Zira onlar asimile olmuş, Yahudilerin duyabilecekleri hınçtan kendilerini kurtarmışlardır şeklinde bir e, bildiride veya Alman Siyonist Federasyonu'nun açıklamasında bunun deklare edildiğini görüyoruz. Yani saf bir e, Yahudi ırkını temin etme veya oluşturma, bunun için de karma evliliklere dahi karşı olduklarını dile getiriliyor. Bunun biz özellikle Theodor Herzl'de çok e, Theodor Herzl'i de endişelendirmiş olmalı ki Theodor Herzl de şunu söylüyordu ki bu kitapta da ilerleyen sayfalarda yer alıyor. Diyor ki evet, biz antisemitikleri anlayabiliyorum. Neden? Çünkü antisemitikleri anlayabiliyorum. O kadar ari bir ırkın peşindeyiz ki o kadar ari bir ırkın peşinde olmak bir şiddeti veya o ırktan olmayanları öldürmeyi ve onları topraklardan uzaklaşmayı zorunlu kılabilecek olan bir kabuldür, bir inanıştır. Onun için de bunlarla empati kurabiliyorum, bunları anlayabiliyorum. Ama ona karşın aldığı bir tedbir var mı? Ona karşı aldığı bir tedbirin olmadığını görüyoruz. Ve bununla birlikte Nazi teorisyenlerinden Alfred Rosenberg diye bir isimden bahsetti Garodi. Alfred Rosenberg tam da o Nazi saf ırkını oluşturmaya dönük teorisi ve Nazizmin e, teorik e, öncülerinden bir tanesi. Ve o şunu söylüyor mesela, çok ilginçtir. Alman Yahudilerinin her yıl belli bir kısmının Filistin'e taşınması için Siyonizm ciddiyetle desteklenmelidir. Ve burada Alfred Rosenberg'in dikkat çektiği husus ilginç. Yani Siyonizmin bir şekilde desteklenmesi, bu desteklenme hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda bir destek olduğunu kitapta görüyoruz. Ve bu desteğin arka planında olan şey, evet biz de onları anlayabiliyoruz, onlar da bizi anlayabiliyorlar gibi aslında ortak ve birbirine benzer bir siyasetin ortaya konulduğunu kitap bize gösteriyor. Şurada ilginç bir alıntı var. Yahudileri iki kategoriye ayırmalıyız deniyor mesela. Siyonistler ve asimilasyon yanlıları. Siyonistler tavizsiz bir ırkçılık anlayışını savunuyorlar ve Filistin'e göç yoluyla kendi Yahudi devletlerinin kurulmasına yardım ediyorlar. Bizim iyi dileklerimiz ve asıl kanaatimiz bu kimselerden yanadır deniliyor. Evet, bu da Çekoslovakya'dan yapılan bir alıntı. Evet, Yahudiler iki gruba ayrılıyor. Aynı ayrım Ben Gurion tarafından yapılmış bir ayrımdı. Onlar da Yahudileri kendi içlerinde ikiye ayırıyorlardı. Bu Yahudilerden bir grubu, bu Yahudiler daha öncelenmesi gereken Yahudiler, yani Filistin devletine bunların bir şekilde nakli, bir şekilde bunların taşınması sağlanması gereken Yahudiler ki bunlar zenginler, bunlar işte Rönesans, milli bir Rönesans dedikleri Filistin'de kurulacak olan devlette öncül görev alacak Yahudiler ve geri kalan Yahudilerse onlara göre daha kıymetsiz, daha değersiz olan veya kıymeti onlara göre az olan Yahudilerdi. Ve temel hedef neydi? Bu temel hedef işte kurulacak olan o Siyonist devletin e, inşasında, o tırnak içerisinde Rönesans'ında yer olacak olan o nüfusu oraya çekmekti. Şimdi burada bir şey dikkat e, çekiliyor. Buraya taşınacak olan Yahudiler nasıl taşınacaklar? Buna dönük tabii ki bazı planlar yapılıyor.
E, Hitler'e dönük özellikle e, Amerika, İngiltere, Fransa tarafından başlatılan bir ekonomik boykot veya yaptırımlar silsilesine karşı Alman Siyonistler Hitler'e yapılan e, baskıyı, ekonomik boykotun önünü kırmaya ve bunu engellemeye çalışan bir girişim yaptığını da görüyoruz. Girişim içerisine girdiklerini de görüyoruz. Yani ne yapıyorlar mesela? Bunlar Almanya'dan, Almanya Siyonistlerinden Filistin'e göçecek olan Yahudilerden aldıkları paralar karşılığında onların rahatlıkla oraya gitmelerini sağlıyorlar ve onlardan aldıkları paralarla Almanya'daki ekonomiyi toparlayabilecek alışveriş yapmalarını sağlıyorlar ve bununla beraber Alman ürünlerinin de rahatlıkla İngiltere'de İngiltere'de satılmasını, İngiltere pazarlarına e, girmesini sağlıyorlar ve dolayısıyla Hitler'e dönük yapılan boykotu kırıcı bir unsur olarak bir görev aldıklarını görüyoruz Alman Siyonistlerin. Aynı zamanda İngiltere pazarına girmelerini ve aynı zamanda da siyasi amaçlarına, yani Filistin'e Yahudilerin intikallerini sağladıklarını görüyoruz. Ve bu tavırlarından dolayı Alman Siyonistleri yapılan bir toplantıda, bir Siyonist toplantısında bir düşünür tarafından, kendi içlerindeki bir düşünür tarafından da kınanıyor. Şöyle söyleniyor, deniliyor ki biz e, Alman Siyonistlerini, Siyonlarını bu tavırlarından dolayı kınıyoruz. Çünkü Hitler bize bir Holocaust uyguluyor. Holocaust uyguladı. Bu uygulanan Holocaust bizim aleyhimizeyken biz onların varlığını devam ettirecek bir süreci aslında büyütüyoruz denilerek kınanıyor. Mesela Dünya Siyonist Teşkilatı ve ardından da Dünya Yahudi Kongresi Başkanı Nahum Goldman, otobiyografisinde Çek Dışişleri Bakanı Edvard Benes ile bin dokuz yüz otuz beşte dramatik karşılaşmasını şu şekilde dile getirdiğini görüyoruz. Çek Bakan Havara, yani transfer e, uzlaşmaları yoluyla Hitler'e yapılan boykotu kırmalarından ve Dünya Siyonist Teşkilatı'nın Nazizme karşı direnişi reddetmesinden dolayı Siyonistleri şöyle kınıyor. Hayatımda çok sayıda can sıkıcı müzakerelere katılmak zorunda kaldım. Fakat kendimi hiçbir zaman o iki saat içindeki kadar zavallı ve mahcup hissetmedim. Benes'in haklı olduğunu hücrelerime varıncaya kadar hissediyordum diyor. İşte bu alıntı da aslında Garodi şunu göstermeye çalışıyor ki, evet, madem bu kadar Holocaust veya bir soykırım yapıldı ki Hitler tarafından bu gerçekleştirildi. Fakat Alman Siyonistleri neden Hitler'in karşısında bir siyaset gütmedi de Alman Yahudilere rağmen böyle bir siyasetin içerisine girmiş oldu? Bu, bu neydi? Hitler'e karşı uygulanan bir boykotu kırma girişimiydi.
Bununla birlikte bir mahkemeden bahsettik. Kaldı ki bu kitabın içerisinde bir konu. Yani sanıyorum bir sonraki programda ele alacağımız bir konu Nürnberg Adaleti Efsanesi başlığıyla yer alacak. Nürnberg bir e, Almanya'da bir kent ve orada yapılan bir mahkeme. Bu mahkeme e, bin dokuz yüz kırk beşlerde gerçekleşiyor diye hatırlıyorum. Evet, bu mahkemede e, bir Eichmann özellikle ön plana çıkan e, bir dava söz konusu oldu. Neydi bu dava? Bu dava Eichmann'ın e, Hitler tarafından aldığı, e, yazmış olduğu, ortaya üretmiş olduğu bir siyaset vardı. Yani Yahudilerin e, Yahudilerle ilgili ne yapılması gerekir? Bunların tasfiyesiyle ilgili nasıl bir rota çizilmesi gerekirin projesini Hitler'e sunan bir isimdi Eichmann. Bu Eichmann e, Kudüs'te şeklinde Hannah Arendt'in Kötülüğün Sıradanlığı e, kitabıyla e, bu davayı gözetleyenlerden, gözleyenlerden, şahitlerinden bir tanesi de Hannah Arendt'ti. Bu Eichmann özellikle bu dava uluslararası bir boyut kazandı ve Nürnberg Mahkemesi efsanesi veya adaleti efsanesi diyerek de Garodi işte bu mahkemede ortaya konanların aslında bir adaletin tesis edilmesi veya adaletin ortaya çıkartılmasından ziyade işte Alman Yahudilerinin Hitler'le veya Nazim, Nazizmle veya Nazi süreciyle nasıl da bir ilişki içerisine girdiğini aslında bir adalet arayışından ziyade maksadın veya Yahudilerin haklarının temin edilmesinden ziyade Filistin'de kurulacak olan Yahudi devletine karşı bir duygusal, siyasi ve politik bir angajman oluşturma veya bir destek oluşturma niyeti olduğunu söyleyecek Garodi. Mesela şu ifadeyi okumak istiyorum. Kastner, Eichmann'la şu esas üzerinde görüşmeye oturur. Eğer Eichmann, müstakbel İsrail devletinin kurulması için yararlı tırnak içerisinde kapitalistler, teknisyenler, askerler ve benzeri bin altı yüz seksen dört Yahudinin Filistin'e gitmesine izin verirse, Kansler Eichmann'a dört yüz altmış bin Macar Yahudisini Auschwitz kampına gönderilmenin değil, sadece basit bir transferin söz konusu olduğu konu hususunda ikna edeceğini vaat ediyordu. Çok ilginç bir durum var burada. dört yüz altmış bin Macar Yahudisini, Yahudisi bu meşhur e, bir kamptır. Yahudilere uygulanan bir kamp. E, ve bu kamp şu anda zaten gidenler tarafından görülebiliyor. Bu kampa gönderilmeye razı olan, ki bunu da tahfif edici bir üslupla şöyle dile getiriliyor. Basit bir transfer söz konusu olabilir. Yani siz dört yüz altmış bin Macar Yahudi'yi bu kampa transfer edebilirsiniz. Peki neye karşılık?
Burada istenen tek şey şu: eğer müstakbel İsrail devletinin kurulması için yararlı bazı insan öbeklerini vermek kaydıyla, işte kapitalistler yani para babaları ve bununla beraber teknisyenler, askerler gibi nitelikli insanları Filistin'deki kurulacak Yahudi devletine, devleti için verirseniz dört yüz altmış bin tane Macar Yahudinin işte o toplama kamplarına gönderilmesi ve o toplama kamplarında başlarına neler geleceğini zaten tarih bize gösterdi. Burada istediğinizi yapabilirsiniz gibi bir arkadaşlar şeyini göstermiş oldu. Ve e, Garodi bu alıntıyla birlikte şunu da gösteriyor. Yahudiler, özellikle Siyonizme destek vermeyen Yahudilerin Avrupa'da asıl büyük tehlikesinin kendileri için işte bu siyasi Siyonizmin bu projesinin olduğunu dile getirdi. Çünkü Gurion'un özellikle şey için gösterdiği, Begin için e, dile getirdiği bir husus gerçekten çok can yakıcı. Begin, e, Ben Gurion, İsrail ilk devlet başkanından bahsediyoruz ve İsrail devletinin kurucusu Menachem Begin de Likud Partisi'nin kurucusu ki bugünkü İsrail e, hükümetinin e, de Likud Partisi'nden olduğunu düşünürsek biraz daha netleşecektir mesele. Ben Gurion şunu söylüyor mesela Begin için. Begin su götürmez bir şekilde Hitler'in karakterini taşıyor. İsrail'in birliği rüyasını gerçekleştirmek için bütün Arapları imha etmeye ve bu kutsal gaye için bütün vasıtaları kullanmaya hazır bir ırkçıdır diyor Ben Gurion, yani İsrail devlet ilk devlet başkanı ve İsrail'in kurucusu. Ve bu beraberinde neyi getiriyor? Bu tabii ki Ben Gurion e, Begin için bunu söylerken kendisi e, bunu kabul etmiyor mu? Tabii ki kendisi de aynı şekilde orada İsrail devletinin kurulmasını ve İsrail devleti kurulurken de oradaki Arap nüfusunun, Arap unsurlarının ki bunların içerisinde sadece Müslümanlar değil Hristiyanlar da var ve bunların da çok rahatlıkla imha edilebileceğini kabul eden bir isim. Ve şunu söylüyor ki biz bütün dünya bize karşı uygulanan bu Holocaust'a karşı bir borç içerisindedir. Bu borç nasıl ödenecektir? Bu borç, evet, orada imha edilen Arap nüfusu veya boşaltılan Arap nüfusuna karşı oraya yerleştirilecek Yahudileri bir şekilde Filistin'e, yani kurulacak olan Yahudi devletine intikalini, oraya taşınmasını sağlamak üzere bir siyaset gütmeli ve onun maddi ve finans kaynaklarını, finans e, imkanlarını sağlamalıdır deniliyor. Fakat şöyle, o güne kadar e, Yahudilerin veya siyasi Siyonistlerin yanında olan e, batılı ülkeler bir yere geldikten sonra aslında tabiri caizse sabrının da taştığını biz görüyoruz. Mesela kim bu? Bunlardan bir tanesi İngiltere. Yani İngiltere kendilerine karşı siyasi Siyonistler o kadar fazla borçlu olduklarını dile getiriyorlar ki İngiltere bir yerde olabildiğince tepki gösteriyor ve göstermiş olduğu tepki şu: biz siyasetimizi bunların peşine takılarak mı götüreceğiz veya bunların peşine takılarak mı siyaset güdeceğiz? Biz bunları tatmin etmeye mi çalışacağız bunların taleplerini diyerek bir tepkisini dile getiriyor. Ve bununla birlikte Yahudi bir anneden dünyaya gelmiş veya Musevi dinine geçmiş kimse Yahudi olarak kabul edilir düşüncesi veya kabulü aslında kendi içlerinde de olabildiğince tüyler ürperten bir kabul bu. Yani ancak kim kabul Yahudi olarak kabul edilebilir? Bu şu açıdan önemli: kurulacak olan devlette, işte İsrail, Siyonist, Siyonist, siyasi Siyonist devlette orada sadece Yahudiler kalacak ve bu Yahudiler kimdir tanımı aynı zamanda kendi içerisinde veriliyor. Yahudi bir anne babadan dünyaya gelmiş veya Musevi dinine geçmiş kimse Yahudi olarak kabul edilir. Tabii ki Musevi dinine geçmiş derken işte ben Musevi oldum dediğinizde anne ve babası Yahudi olanla aynı statüde ve aynı eşdeğer e, durumda olmadığında olmadığında bilinmesi gerekir. Şimdi e, burada bir e, Ben Gurion'dan bir alıntı gerçekleştirmiştik. Programın en başında bir Yahudi devleti kurma rüyamızı gerçekleştirdik. Gerçekleştirdik ama e, henüz işin başındayız demişti Ben Gurion ve bugün İsrail'de dokuz yüz bin Yahudi var. Halbuki Yahudi halkının çoğunluğu hala dış ülkelerde ve gelecekteki sırada bizi bekleyen vazife bu Yahudileri, dünya Yahudilerini burada toplamak. Peki bu hedef gerçekleşti mi? Buradaki asıl sorun bu. Ben Gurion'un hedefi bin dokuz yüz elli bir ve bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında dört milyon Yahudi'yi İsrail'e getirmekti. Yani on yıllık süreçte dört milyon Yahudi gelmesi gerekiyordu. Fakat bu süreçte on yıllık süreçte sadece sekiz yüz bin kişi geldi. bin dokuz yüz altmış yılında bir sene içerisinde ancak otuz bin göçmen buraya ayak basabildi. Ve yetmiş beş ile yetmiş altıda İsrail dışına göç, İsrail'de dışına göç gelen göçmen sayısını aşıyordu ve Romanya'da olduğu gibi yalnızca büyük baskılar dönüşe bir canlılık vermişti şeklinde Garodi aslında bu göç olayının, yani dünya Yahudilerini bir şekilde İsrail'e getirme olayının tutmadığını ve bu konuda da bir başarı sağlayamadığını, hatta yetmişli yıllarda İsrail'e göçten ziyade İsrail'den yeniden Avrupa ülkelerine göçün daha fazla olduğunu dile getirmiş oldum.
Şimdi burada çok önemli bir hususa temas ediyor Garodi. Onlardan bir tanesi de şu. Bir çalışma yapılıyor. Bu çalışma Kudüs İbrani Üniversitesi'ndeki Çağdaş Yahudi Tarihi Enstitüsü üyesi Yehuda Baor tarafından yapılıyor. Bu Yehuda Baor aslında bir tarih yazımına giriyor burada. Yani Çağdaş Yahudi Tarihi Enstitüsü üyesi ve Çağdaş Yahudi tarihini yazmaya başlıyor. Ve kırk dokuz sayfayı dolduran beş yüz yirmi üç başvuru notu, bibliografyası ve endeksi vesairesiyle bütün dış görünüşü itibariyle bu çalışmanın çok muazzam ilmi bir eser olduğu kanaati oluşturuyor. Fakat Garodi diyor ki aslında göründüğü kadar hiç de başarılı bir çalışma olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü mesela bu çalışmanın içerisinde, yani Çağdaş Yahudi tarihine dair yapılmış olan bu çalışmanın içerisinde Hannah Arendt'in o baştan beri söylemiş olduğumuz Eichmann Kudüs'te, yani Kötünün Sıradanlığı diye Türkçe'de karşımıza gelen bu eserin hiçbir şekilde yer almadığını bibliografyada görüyoruz. Peki neden yer almıyor? Çünkü burada yer almamasının sebebi Hannah Arendt, ki Hannah Arendt Yahudilere yapılan Holocaust'un takipçisi ve bu anlamda adaleti talep eden bir düşünür, bir çalışmacı, bir yazar. Buna rağmen çalışmasında şunu dile getiriyor. Buradan alıntı da yapmış e, Garodi. Çalışmasında Yahudilerle Naziler arasındaki ilişki nasıl olabilir? Bu ilişki nasıl kurulabilir? Diyerek buna dair e, Nürnberg şeyindeki mahkemesindeki Eichmann'ın ifadelerini kitabında yer aldığı için bu kitap ne yazık ki işte yapılmış olan bu çalışmaya, yani e, Kudüs İbrani Üniversitesi e, üyesinin, enstitü üyesinin yapmış olduğu bu çalışmaya sadece bu sebepten dolayı o mahkemedeki e, siyasi Siyonistlerin işine yaramayacak bu bilgiyi kitabına aldığı için bu kaynaklar içerisine giremiyor. Sadece bu mu? Sadece bu değil. Bununla birlikte yine bu kitaba giremeyen başka kitaplar da var. Mesela bunlardan bir tanesi Yahudileri Hitler'in pençesinden kurtarmaya ne büyük gayret gösterdiklerini ispatlamaya çalışma, çalışan bir kitap diyor bu kitap için e, Garodi. Bu aynı zamanda John Gelbner'in çalışmalarında da aynı sebeplerden ötürü o da o dönemdeki yapılmış olan bu anlaşmalara atıf yaptığından dolayı e, bu e, enstitünün çıkarmış olduğu bu çalışmaya girmeyi hak etmediğini dile getiriyor. Evet, işte Garodi e, özellikle bu bölümde, İsrail Mitler ve Terör'ün bu bölümünde dile getirdiği şey Yahudilerin, yani siyasi Siyonistlerin e, bir ulus Yahudilerin haklarını savunmaktan ziyade aslında yapılan şeyin yeni kurulacak olan, Filistin'de kurulacak olan ve Arap nüfusu yok edilerek veya onlar ortadan kaldırılarak kurulacak olan bir İsrail devletinin devletine bir ulus inşa etme süreci olduğunu gözler önüne sermiş oldu. Bir sonraki programda e, kitabın kalan bölümüne yeniden devam edeceğiz.